Ne oldu sana? Ne oldu sana ah deli sevdam? Ne oldu sana? Hangi güneşle battın karanlıklara? Hangi hilal seni gömdü gecelerine? Hangi yıldızdın kaydın hayatımda? Ah deli sevdam, ne oldu sana, ne oldu? Nasıl bir sabahın seher vaktiydin? Nasıl da bir sabah ayazıydın? Nasıl da bir tağın artısıydın öyle? Nasıl da ışıyamadın doğan günüme? Söyle, söyle ne olur, saçının teline yel değsin istemezken. Şimdi, şimdi hangi fırtınalarla boğuşuyorsun? Hangi mevsimin aşkısın? Hangi amansız akşamın sevdasısın? Söyle, kimler ağlıyor ardından? Kim üşüyor şimdi? Kim üşüyor şimdi yokluğunda? Söyle, ah deli sevdam, söyle. Kimlerin ahı perişan etti seni? Hangi beddua döner başında? Kimin diz çöküşlerinde unuttun kendini? Söyle, ah deli sevdam, söyle. Oysa ki, evet oysa ki sırtımı dönebileceğimdin. Omuzunda ağlayabileceğimdin. Göğsünde uyuyabileceğimdin. Hangi fırtına kopardı seni rüyalarımda? Söyle, söyle, kaçıncı darbemsin? Söyle ne olur. Kaçıncı depremsin beynimde? Kaçıncı kırılan fay hattısın kalbimde? Kaçıncı yerle bir oluşumsun? Kaçıncı toz dumanımsın? Kaçıncı yıkılışımsın? Ah deli sevdam, söyle. Söyle ne olur. Kaç kez daha dayanır kalbim? Kaç kez dökülür gözyaşlarım? Kaç kez mırıldanırım ismini utanmadan? Kaç kez söyle ah deli sevdam, söyle, söyle, ne olur söyle. Çok teşekkür ediyorum hocam. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Evet.
Harikasın.
Yüreğine sağlık. Vallahi çok iyi.
Çok teşekkür ederim.